Merhaba değerli izleyiciler. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncuları ile ilgili çok güzel romantik karelerimiz geldi arkadaşlarım. Umarım topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım hepsini beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.